Ben Fethullah Gülen'in Türkiye'nin geleceğine çok yararlı bir insan olduğunu düşünüyorum. Dahası senin gibi laik yaşam tarzı olan insanların da hayatının garanti altına, yani yaşam...
Ya bırak gözünü seveyim, bırak.
Evet aynen söyleyeyim. Sen onu söyle.
Ya bu- o kusur kalsın.
Tam sahte ya.
Ama olabilir.
Sahte okey.
Ama şu bil ki gerçekten Fethullah Gülen hareketi küresel bir harekettir. yüz elli üç ülkede okulu olan, ya yapma onu sen o kadar diyorsun.
Moon tarikatı gibi.
Ben de bak şunu açıkça söylüyorum.
Anlat anlat.
Ben bu ülkede Fethullahçı diye defalarca şey olmuş bir adam.
Anlat anlat.
Hiçbir zaman da
Rahatsız olmadı.
Ben de sağdan bakıyorum, soldan
rahatsız olmam.
Olmaz.
bakıyorum, hiç benzetemiyorum ama neyse dur bakalım.
Ne alakası ama tabii benim ne olduğum belli ama hiçbir günde ben bundan rahatsız olmam.
Tamam.
Niye? Çünkü ben Fethullah Gülen'i seven bir insanım.
Hadi uykum geldi Rasim hadi.
Çok açık söylüyorum.
He.
Fethullah Gülen'in küresel bir ufku oldu.
Nereden tanıyorsun da seviyorsun?
Kitaplarını okuyorum, Gülen hareketini görüyorum.
İzin ver de.
Anlat anlat. Ha.
Fethullah Gülen'in küresel vizyonu, Fethullah Gülen'in evrensel bakışı, Fethullah Gülen'in imparatorluk ufku. Ne ki Tayyip Erdoğan'ın siyasi liderliğiyle Fethullah Gülen'in manevi önderliği arasında ben son derece, son derece paralel bir dünya
Halife ile padişah.
Vay vay vay.
görüyorum. İkisi de imparatorluk ufkuna sahip iki büyük adamdır diye görüyorum.
Vay sahte, sahte okey.
Çok açık söylüyorum. Benim vizyonum bu. Bu memleketin efsane savcısı, bir simge adam olarak benim de çok önem verdiğim ve değer verdiğim bir insan olan Zekeriya Öz, Çağlayan Adliyesi'nde adliye yapımından sorumluydu bir zamana kadar.
<laughs> Vay operasyon çocuğu vay.
Daha yeni bir aktif göreve atandı. Nedir? Nedim Şener Ahmet Şık o boyutta yaptığı kimi şeylerden ötürü ya da belli bir nokta hukuki yorgunluktan ötürü bilmem görevinden alındı.
Bunlar nasıl çarpılmıyor ya?
Ki ben görevinden alınmasına karşıydım.
Kimin, kimden bahsediyorsun?
Zekeriya Öz'ün.
Ha.
Zekeriya Öz'ün.
Hey sahte okey vay.
Zekeriya Öz gibi simge bir isim bile kızağa çekildi.
Bak nerelere gitti.
Adliye yapımından sorumluydu. Yani açıkça merkez valisi gibi pozisyonu vardı.
Senelerin içinde FETÖ'yü bitiren ekibin içindeyim kardeşim.
Bak.
Bitiren ekip. Biz edebiyat yapmadık. Biz bitirdik. Ben de onun içindeyim. Elbette başta Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere bir sürü emeği geçen insan var.
Vay sahte okey vay.
Hakan Fidan.
Tam operasyon çocuğu ya.
Çok önemli. Bu önemlidir. Yani Hikmet
Bu
Sana saldıracak başka bir şey bulamadıkları
Çetinkaya da yetmiş...
Bu da
için mi
Ya o
varmış
buradan
tabii ya o
içinde.
geliyorlar?
önemli, çok önemli. Yani hep ben diyorum FETÖ'yle bana gelmek Steve Jobs'a küfredip Apple telefon kullanmaya benzer.
Hey, operasyon çocuğu. Söz verdim Hadi hacca gidelim hadi. Hadi yakındır.
diye.